Abi mikrofonu, başkan mikrofonu biraz geç koysan da olur ya.
Abi ben çekemiyorum oğlum.
Bir geriye gel.
Aşağı gel. Oğlum geri gel.
Bir geriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. لا إله إلا الله والله أكبر. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ya Rabbi, bundan 74 sene önce Ulu Dergahına uğurladığımız, hayır üzere yad ettiğimiz güzel bir miras Galatasaray'ımızı bizlere bırakan Ali Sami Yen Beyefendi ruhuna bağışlıyorsan haberdar eyle. Allah'ım makamını cennet eyle. Derecesini âli eyle. Kabri sıraatgahı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, geride bırakmış olduğu mirasına her zaman sahip çıktık ve sahip çıkabilmeyi hepimize nasip eyle. Rıza lillah. El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Başkanım sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Beyler sonra şeye gelin, ben ayarlıyorum oraya.
وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ.
Yad ettik. Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, bugün kurucumuz Galatasaray'ı bize emanet eden değerli büyüğümüz Ali Sami Yen Bey'in vefatının seneyi devriyesi. Her sene olduğu gibi yönetim kurulumuzla buraya geldik. Divan başkanımız da buradaydı. Kendisini andık. Ayrıca Türk futboluna büyük hizmetler veren Süleyman Bey'in de mezarı komşu onlar burada. Onu da ziyaret ettik. Onun ruhuna da dua ettik. Her iki büyüğümüze de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Türk futboluna büyük emekleri var. Dolayısıyla biz de onların kurduğu, onların yaptığı bu yoldan Türk futboluna hizmet etmeye devam ediyoruz. Ruhları şad olsun.
Başkanım, vizyon olarak çok büyük yerlere geldi Galatasaray.
Çalışmalarımızı 2022'de arkadaşlarımla beraber geldikten sonra devam ediyoruz.
Projelerimizin bir kısmını yaptık. Söylediklerimizin bir kısmını realize ettik. Daha yapacağımız çok iş var. Dolayısıyla bundan sonra da arkadaşlarımla beraber Galatasaray'a ve Türk futboluna hizmet etmeye devam edeceğiz. Evet, geldiğimiz durum çok güzel bir durum Galatasaray olarak. Ama demin de ifade ettim. Daha yapacağımız çok iş var. Bundan sonraki bizim amacımız Galatasaray'ı gelecek kuşaklara en iyi şekilde teslim etmek. Arkadaşlarımla beraber bunun için çalışıyoruz. Evet, lig içinde Türk futbolunu amacımız daha yukarılara çekmek, marka değerini yükseltmek. Bütün kulüplerin de aynı amaca hizmet etmekten geri durmayacağını düşünüyorum. Ve ligler başlarken herkese dostluk ve sevgi içinde bu yarışmayı yapmamızı diliyorum. Adaletin hakim olacağı güzel bir lig inşallah bu sene seyrettiririz futbol taraftarlarına. Yeni dönemimiz, yeni sezonumuz hayırlı olsun diyorum. İnşallah Avrupa'da da bütün takımlarımız aynı başarıyı sergiler ve Türk futbol seferine, Türk milletine güzel maçlar, güzel neticeler seyrettirirler.
Teşekkür ederim.
Peki, kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Abi mikrofonu, başkan mikrofonu biraz geç koysan da olur ya.
Abi ben çekemiyorum abi. Önder abi oradan bir geriye çekmen lazım. Aşağıya gel. Oğlum geri gel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. لا إله إلا الله والله أكبر. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ya Rabbi, bundan 74 sene önce Ulu Dergahına uğurladığımız, hayır üzere yad ettiğimiz güzel bir miras Galatasaray'ımızı bizlere bırakan Ali Sami Yen Beyefendi ruhuna bağışlıyorsan haberdar eyle.
Allah'ım makamını cennet eyle. Derecesini âli eyle. Kabri sıraatgahı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, geride bırakmış olduğu mirasına her zaman sahip çıktık ve sahip çıkabilmeyi hepimize nasip eyle. Rıza lillah. El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Başkanım sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Beyler sonra şeye gelin, ben ayarlıyorum oraya.
وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ.
Yad ettik, neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, bugün kurucumuz Galatasaray'ı bize emanet eden değerli büyüğümüz Ali Sami Yen Bey'in vefatının seneyi devriyesi. Her sene olduğu gibi yönetim kurulumuzla buraya geldik. Divan başkanımız da buradaydı. Kendisini andık. Ayrıca Türk futboluna büyük hizmetler veren Süleyman Bey'in de mezarı komşu, onlar burada. Onu da ziyaret ettik. Onun ruhuna da dua ettik. Her iki büyüğümüze de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Türk futboluna büyük emekleri var. Dolayısıyla biz de onların kurduğu, onların yaptığı bu yoldan Türk futboluna hizmet etmeye devam ediyoruz. Ruhları şad olsun.
Başkanım, vizyon olarak çok büyük yerlere geldi Galatasaray.
Çalışmalarımızı 2022'de arkadaşlarımla beraber geldikten sonra devam ediyoruz. Projelerimizin bir kısmını yaptık. Söylediklerimizin bir kısmını realize ettik. Daha yapacağımız çok iş var. Dolayısıyla bundan sonra da arkadaşlarımla beraber Galatasaray'a ve Türk futboluna hizmet etmeye devam edeceğiz. Evet, geldiğimiz durum çok güzel bir durum Galatasaray olarak. Ama demin de ifade ettim. Daha yapacağımız çok iş var. Bundan sonraki bizim amacımız Galatasaray'ı gelecek kuşaklara en iyi şekilde teslim etmek. Arkadaşlarımla beraber bunun için çalışıyoruz. Evet, lig içinde Türk futbolunu amacımız daha yukarılara çekmek, marka değerini yükseltmek. Bütün kulüplerin de aynı amaca hizmet etmekten geri durmayacağını düşünüyorum. Ve ligler başlarken herkese dostluk ve sevgi içinde bu yarışmayı yapmamızı diliyorum. Adaletin hakim olacağı güzel bir lig inşallah bu sene seyrettiririz futbol taraftarlarına. Yeni dönemimiz, yeni sezonumuz hayırlı olsun diyorum. İnşallah Avrupa'da da bütün takımlarımız aynı başarıyı sergiler ve Türk futbol seferine, Türk milletine güzel maçlar, güzel neticeler seyrettirirler.
Teşekkür ederiz.
Peki, kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Dezenformasyonla mücadele.
Kameraman daha kelle ya.
Baştan çok çalışıyorsun.
Tabii
24 saat çalışıyorsun. İşine gücüne gidiyorsun.